Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sefer e, önceki bölümde tatil e, yaz alış, yaz, yaz daha doğrusu tatil alış, alışverişi yapmıştım. Sadece iki üç bir şey satın almıştım ama e, onun dışı şimdi e, bugün plaja, sahile gideceğim. Bakalım orada yüz, e, yüzerken neler yaşayacağım. Evet arkadaşlar, bakın şu anda güneş havada. Selam güneş. Aleykümselam abi. Tamam. Hmm. Şu havluyu alayım da yanıma. Şimdi kendime bavul gibi bir şey hazırlamam lazım gibi diye düşünüyorum. Ama ya ama yapacak bavul gibi bir şeyim yok. Neyse ben bunu yanımda götüreyim. İkinci kat inelim. Ana. Bakalım burada da bavul var mı? Burada da yokmuş. O zaman ne yapacağım ben? Bunu giyip mi gideceğim? Ne yapacağımı anlamadım ki abi. Ben ne yapacağımı buldum. Güneş kremi yok. Ana bu ne? O zaman ben bunu bırakayım ya. Evet. E, bu sepetimizi aldık. Şimdi hemen birinci kata gidelim. Evet arkadaşlar, ilk kata geldim. Buraya gir girmeyeceğim. Çünkü burada, burada tadı yok yani. O yüzden buraya girmek yerine oradaki sahile gideceğim. Şimdi ben şimdi orada görüşürüz. Arkadaşlar burada burada hep müzik var. Şimdi üstümü değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, üstümü giyindim. Şuraya uzanayım ben.
Hemen üstüme. Hemen böyle. Oh. Güneş bize bir şey yapamazsın ya. Oh. Şimdi. Deniz atlaması. üç, iki, bir. Woo! Kız o ne? Aa, köpek balığı var. Olamaz. Köpek balığı. Aa, köpek balığı var. Abla yanlış, o köpek balığı değil. Balık. Ne? Balık mı? Biz boşuna mı bu kadar fazla telaş ettik? Seni yememek. Aa, sonunda ya. O zaman havuza, denize rahatça girebilirim. Hop. Biz de gidiyoruz. Biz de. Kız anam. Lan balon, balon balığı var. Heh, oh tamam gitti, gitmiş. Kız bu ne? Ne bu? Ahtapot mu? Ne ki bu? Aman boş ver. Kız bu ne? Yardım edin. Bu adada mahsur kaldım. Yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. <gasps> Bu seni bulur ya. Ana. Anam odada mahsur kalmış, hemen gideyim.
Beyefendi ne oldu? Bu odada mahsur kaldım, yardım edin. Beyefendi burada bir şey var yani. Bu böyle bir şey bak. Sarı. Mantıklı. Ben neden bilmedim ki buna? Onu size sormalı. Neyse. Neyse boş verin ya. Aynen ya. Ben ben biliyorum, kaçıyorum, hadi görüşürüz. Kız, anam. Adam beni adada bıraktı la. Selam. Sen kim alıyorsun la, gel. Göklerde kartal gibiydim. Ne oluyor? Oh tamam. Şimdi bu ne? Ana zengin oldum ya da. Kız bu ne? Firavun mu la bu? Ana. Ee, bu ne? Neyse ya, bu değerlidir. Ben bunları satar, satarım. Bu yanında dursun. Günler sonra. Yardım edin. Beni kurtaran kimse yok mu? Kanka fotoğrafımı çeksene bak. Bak burada çok iyi dururum he. Bak bak bak. Kanka çekiyorum, kıpırdama. Yardım edin. Burada adada mahsur kaldım. Kanka o sesi duydun mu? Duydum ya. O ses neydi? Bilmiyorum ki. Gidip baksak mı? Öncelikle şu adet oldu. Heh tamam, verdiğin için sağ ol. Gidek mi? Gidek gidek. Yardım edin lütfen. Ne oldu beyefendi? Adada mahsur kaldım. Lütfen ya, lütfen kurtarın beni. Tamam. Sırtıma binin, gidiyoruz.
Tamam, kurtuldunuz. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde kurtuldum. Belki de günlerce orada kalacaktım. Rica ederiz. Rica ederiz. Siz burada ne yapıyorsunuz bu arada? Ee, burada fotoğraf çekiniyorduk. Şurada. Burada fotoğraf çekiniyorduk. Tam o esnada sizin sesinizi duyduk. Hemen geldik. Size e, size bir borcum var mı acaba? Ben size bir para vereyim. Bekleyin. Param yokmuş. Neyse ben size ver, veririm. Telefon telefon numaranız ne? Tamam beyefendi, ben size oradan I B A N'ı atarım. On, e, yüz T L. Tamam, teşekkür ederim. Neyse biz gidiyoruz. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Dikkat edin. Dikkat edin. Hadi yürü kanka. Saatler sonra. Dün, dün çok az yüzebildim. Şimdi yüzeyim biraz. Oo. Bir dakika, şu anda sabah oldu değil mi? Mahkemeler açıktır. Şimdi önce bir bankaya gideyim, bunları e, bunları T L'ye çevireyim de sonra o, o parayla da avukat tutarım kendime. Sonra da o adamı dava ederim. Hemen gideyim. Şimdi e, arabaya bindim ve gidiyorum. Şimdi bankaya geldim arkadaşlar. Ana buradan şuradan şey alayım da. Kaç numara? Bir num- numara. Beyefendi hoş geldiniz. Hoş buldum. Ben bu kaz ben bu kasanın içindeki bütün e, altınları Türk lirasına çevirip banka hesabıma aktarılmasını istiyorum. Tamam efendim. E, bu bu kasanın içindeki bütün altın rezerv, e, rezerv bütün altın bizim oldu. E, paranız hesabınıza aktarıldı.
Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Evet arkadaşlar, e, şu anda e, mahkemeye gideceğim. Beyefendi, beni neden dava ettiniz? Siz beni o adada bırakmadan önce düşüneceksiniz bunu. Tamam arkadaşlar, susalım. Ee, Kuzey Bey, açıkla açıklamanız nedir? Şimdi ben bir gün bugün ay pardon birkaç bir sürü gün önce e, ben sah ben plaja gittim denize girmek için, hatta vlog bile çekmiştim kanalıma. Sonra sonra bir gün so bir gün sonra sahile gittim o, ama ondan önce alışveriş yapmıştım tabi. Şimdi ta e, plaja gittim. Orada yüzdüm, sonra balık geldi. Biz ben de açıldım biraz. Orada bir kavanoz gördüm. Sonra bir yardım edin diye bir ses geldi. Baktım adam oradaydı. Ona bir şey dedim. E, siz şuna binin diye. O adam da bindi kaçtı. Ben öyle bir şey yapmadım bir kere, yalancı. Sensin yalancı. Tamam, susun. Şimdi tanıkları, tanıkları getirelim. Evet tanıklar, ifadenizi göreyim. Ben Kuzey Bey tamamen haklı. Ben ben o sesleri bile duymuştum. Ee, sonra o adama e, sonra Kuzey Bey e, bir anda yardım edin diye bağırdı. Yanına gittim, onu kurtardım. Evet arkadaşım doğru söylüyor Hakim Bey. Tamam, tanıkların ifadesi alınmıştır. Alınan karar Kuzey Bey'in Kuzey Bey'in o adamın para miktarı kadar para kazanması ve adamın ve adamın bir ay boyunca hapis ceza, cezasına çarptırılmasına karar verilmiştir. Kazanan taraf Kuzey Bey oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hakim Bey, çok teşekkür ederim. Yuppi! Arkadaş, arkadaşlar alın bunu. Beyefendi gelin bizle. Bırakın beni. Beni bırakın. Hadi burada sonsuz çürümeler.
Kanka kanka kazandığı niye oldu ya? Ben sizin nerede kankanız oldum? Neyse. Ben seni ben seni YouTube'dan gördüm. Ben de hatta sana abone oldum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Neyse, kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer videomu eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, pay, videomu paylaş, bildirimi, bildirimleri açmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.